Savaşı başladı. Gıda krizine düştüler. Düştüler mi? Tayyip Erdoğan olmasaydı kurtulabilecekler miydi? Hayır. O beğenmedikleri, sabahtan akşama kadar laf yetiştirdikleri, dudak büktükleri Tayyip Erdoğan dünyayı gıda krizinden kurtarıyor. Peki şimdi başka bir krizden kurtarmak için çaba sarf ediyor. O da ne? Enerji krizi. Almanya'da titriyorlar. İngiltere'de titriyorlar. Avrupa'da titriyorlar. Hani 50 yıllık, 100 yıllık planlar yapıyordunuz. Önümüzdeki kışın nasıl ısınacağınızın planını gerçekleştiremediniz. Bunları ilk kez böyle yakaladık. İlk kez lidersiz yakaladık. İlk kez ne yapacağını bilinmeyecek bir şekilde yakaladık. Bu büyük fırsattır. İlk kez dünyayı tanıyan, avucun içini bilen bir liderle beraber yakaladık. İlk kez etrafımızdaki coğrafyadaki bu kaosu, kargaşayı bitirmek için kendini, evet, bütün bilgisini, bütün tecrübesini ortaya koyan bir liderle beraber yakaladık. Daha yapacağımız çok iş var. Eskiden 3 ay önümüzü göremezdik. Gençken hatırlarım. Bu Türkiye Sanayici İş Adamları Derneği vardır. Böyle Türkiye'yi yönetmek için laflar söyler. Derlerdi ki Türkiye yönetilmiyor, 3 ay önümüzü göremiyoruz derlerdi. Şimdi 2023'ü planlayan Türkiye, 2053'ü planlayan Türkiye, 2071'i planlayan Türkiye, şimdi Türkiye 100 yıl diye 100 yılımızı planlıyor. Çocuklarımız daha çok, daha güzel okullarda okuyacaklar. 2016 yılında Hakkari'de hiçbir çocuk tıp fakültesini kazanamadı. 2017'de kazanamadı. 2018'de kazanamadı. 2019'da kazanamadı. 2020'de 4 çocuğumuz, 2021'de 19 çocuğumuz, 2022'de 26 evladımız tıp fakültesi kazandı. Daha mı gitmeleri iyi? Elde boyunca Kalaşnikov almaları mı iyi? Yoksa anasının dizinin dibinde doktor olmaları, hemşire olmaları, mühendis olmaları, öğretmen olmaları, anasının, babasının, atasının elini öpmeleri mi iyi? Ben şunu söylemek isterim. Bu devletin İçişleri Bakanı olarak söylüyorum. Benim görevim bu ülkenin 780 bin kilometre karesinde annelerin, babaların çocuklarından emin olduğu, yarınlarından emin olduğu, onların hayallerini kurduğu, evlendirdikleri çoluk çorba sahibi, çoluk çocuk sahibi yaptıkları ve ardından da mesleklerinin bulunduğu, olduğu bir Türkiye'yi huzur ve güven içerisinde temin etmektir. Biz görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Bize itimat edin. Bize güvenin. Ve inşallah bunu sadece burada yapmayacağız. Etrafımızdaki coğrafyada da bunları gerçekleştireceğiz. Bunları birlik içinde yapacağız. Bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Geçmişimizden daha, daha çok çalışmaya ihtiyacımız var. Gelecek nesillerimizden de bugün daha çok çalışmaya ihtiyacımız var. İlk kez böyle bir fırsat yakaladık. Geçmişimizden daha çok birlik içinde olmamız lazım.
Geleceğimizden daha çok birlik içerisinde olmamız lazım. İlk kez böyle bir fırsat yakaladık. Bunu hep beraber sağlayalım. Bunu hep beraber gerçekleştirelim. Bırakın kim kavga ediyorsa etsin. Bırakın kim kendi ülkesini kaosa sürüklemek istiyorsa istesin. Biz ona müsaade etmeyelim. Biz birbirimizin milletiyiz. Burada birçok medeniyetin kendi içerisinde birikmiş olduğu Mardin'deyiz. Mardin kardeşliğin, Mardin huzurun, Mardin beraberliğin, Mardin birçok insanın bir arada nasıl yaşayabileceğinin bütün dünyaya en iyi kanıtıdır. Vallahi yemin ediyorum, eğer bu Avrupa, eğer bu Amerika Mardin'i tanımış olsaydı Ege Denizi'nde de Akdeniz'de de bir tane çocuk hayatını kaybetmezdi, boğulmazdı, onların haksızlıklarla karşı karşıya kalmazdı. Biz büyük bir medeniyetin çocuklarıyız. Yapacağımız çok iş var. Hem de çok iş var. Mevlana'dan Yunus Emre'ye, İdris-i Bitlis'ten Ahmet-i Hani'ye kadar bu memlekette birçok büyüğümüz var. Biz onların emanetlerine sıkı sıkı sahip çıkalım. Bizim çocuklarımız geleceği ve dünyayı aydınlatırlar. Doğrunun, hakkın, hakikatin, adaletin ne olduğunu gösterirler. Onun için inşallah yarın Türkiye'de 20. yüzyılın altyapısını tamamlayan, 21. yüzyılın altyapısını da tamamlayan, gelecek nesillerimizi ayakları üzerinde güçlü bir Türkiye'ye ulaştıran Recep Tayyip Erdoğan'ı, Sayın Cumhurbaşkanımızı karşılayacağız. Size şunu söylemek isterim. Birçok sıkıntıyla karşı karşıya kaldı. O da sizde. Hiç sizden vazgeçmedi. Hiç. Ne söylemişlerse söylesinler vazgeçmedi. Doğu ve Güneydoğu'da yoksulluk vardı. Bugün havalimanları var. Bugün hastaneler var. Bugün 81 ilde olduğu gibi üniversiteler var. Bugün yollar var. Bugün organize sanayi sitelerinde boş yer yok, talep var. Ve yarın çok daha iyi olacak. Büyük fabrikalar var. Tarım arazilerimiz sulanıyor, daha fazla sulanacak. Türkiye büyüyor, Mardin büyüyor ve ekmeğini büyütüyor. Kızıltepe'de büyüyor. Daha iyisi olacağız hep birlikte. Çalışarak ve gayret göstererek. Bunu dünyanın bütün baskısına rağmen geri adım atmadan sağlamaya çalışan ve gayret gösteren, ben bir tek Allah'ın ve milletin önünde eğilirim diyen kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı yarın Mardin'de inşallah güçlü bir şekilde karşılayalım. Hep beraber birliğimizi ve beraberliğimizi gösterelim. Bunu hep beraber sağlayalım. Ve Mardin'in nasıl bir kardeşlik şehri olduğunu, Ne zaman bunun faydasını göreceğiz biliyor musunuz? 3 milyon gelen turisti 6 milyona çıkarınca faydasını göreceğiz. Eskiden ya Mardin güzel bir şehirmiş ama biz gidemiyoruz, göremiyoruz diyenler vardı. Şimdi görenler de size bir şey söyleyeyim. Öyle bir hayranlık duyuyorlar ki, öyle bir şekilde etraflarında anlatıyorlar ki, ya Mardin çok güzel şehirmiş. Ben mübarek, Mardin 100 yıl önce de öyleydi, 1000 yıl önce de öyleydi. Allah nasip edecek, 1000 yıl sonra da aynısı olacak. Bu vesileyle ben öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Büyük devrimlerin altına imza attınız. Her şeye rağmen ve herkese rağmen Recep Tayyip Erdoğan'la İnşallah yeniden büyük devrimlerin altına imza atacağız hep birlikte yarına umutla. İnşallah bizim hep beraber gerçekleştirdiklerimizin üzerine şurada derslerine üniversite için çalışan gençlerimiz yarına çok daha büyük bir Türkiye'yi inşa ve ihya edecekler. Buna hep birlikte şahit olacağız. Kimimiz öteki dünyadan şahit olacağız. Kimimizin yaşı münasipse bu dünyadan şahit olacaklar ve biz bununla huzur duyacağız. Allah bizi geçmişimize mahcup etmesin. Geleceğimize mahcup etmesin. Bu vesileyle öncelikle Kızıltepe Teşkilatımıza, ilçe başkanımıza, bütün arkadaşlarımıza hürmetlerimi, saygılarımı ve muhabbetlerimi iletiyor. Yarın görüşmek üzere, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanım, bu değerli konuşmalarınızdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah Kızıltepe yarına hazır. Kızıltepe Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı büyük bir coşkuyla karşılamaya hazır efendim. Tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Allah'a emanet.